Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Didim'deki en güzel evleri sizler için gezmeye, turlamaya devam ediyoruz. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nin en güney noktasındayız. Altınkum plajına sadece 750-800 metre mesafede bu güzel yüksek giriş kat dairemizi gezeceğiz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim. Buyurun hemen başlayalım. Dairemizin önünde şöyle görebileceğiniz üzere güzel bir bahçe alanımız var. Hemen yan daireyle arasında gördüğünüz gibi çitle, demir korkulukla ayrılmış. Bu bahçe ve birazdan göreceğimiz arka bahçe tabii ki kağıt üzerinde, evrak üzerinde resmen bu daireye ait değil. Ama ve lakin bu dairenin daha önceki sahibi bu ön bahçeyi ve arka bahçeyi sürekli kullanmış ve binadaki herkes bundan gayet memnun. Çünkü bunun bakımlı olması, güzel olması bir yandan binadaki diğer insanların da tabii hoşuna gidiyor, işine geliyor. Buyurun isterseniz arkadaki bahçeyi de görelim. Dairemiz boydan boya binanın yüksek giriş katında, katta tek.
Bakın efendim, işte buradan başlıyor ve L şeklinde arka komple bu dairemize ait bahçemiz. Yani çok güzel. Eğer böyle bahçesi, müstakil bahçesi içerisinde ev almaya maalesef gücü, bütçesi yetmeyen alıcılarımız, insanlar varsa bu daire tam onlara göre. Hem Altınkum'a çok yakın hem de kendi bahçenize ilgilenebileceğiniz bir daire sunuyoruz size. Buyurun isterseniz dairemize girelim. Dairemiz baştan aşağıya, tepeden tırnağa yenilendi. Yepyeni çelik kapımız. Buyurun. Dairemizi gezmeye böyle açık mutfak salonumuzdan başlayalım. Burada gördüğünüz gibi tamamen yenilenmiş yerler, laminat parke, çok güzel böyle ışıklandırmalarla, ufak dokunuşlarla, harika ayrıntılarla göze hoş görünen, aynı zamanda geniş ve kullanışlı bir daire, bir salon ortaya çıkmış. Burada L şeklinde mutfağımız var. Yeteri kadar dolap ve çekmecemiz var. Hiçbir şeyin ortada kalmaması için, ortalığın derli toplu, mutfağın derli toplu görünmesi için her şey düşünülmüş. Ayrıca 3 tane bu tarafta, 2 tane de burada olmak üzere elektrik prizleri set üstü ufak mutfak araç ve gereçleri için son derece ideal. Buzdolabı için yerimiz burada. Ayrıca da önde yine geniş bir balkonumuz var. Biliyoruz ki bilhassa ilkbahar ve yaz aylarında vaktimizin çoğu Didim'de balkonlarda geçiyor. Bakın görüyor musunuz efendim? Son derece geniş, kullanışlı, önü açık. Bu mevsimde dahi güneş alan harika bir balkon burası. Burada ufak bir musluğumuz, balkonu yıkamak için vesaire ve giderimizle beraber. Yani buraya değil bir masa atıp sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, <laughs> yani şuraya 10 kişilik bir masa bile atılabilir, o kadar geniş bir balkon. Buradaki ayrıntılar, güzel aydınlatmalar, aynı zamanda güvenlik için demir korkuluklarımız da hazır. Buyurun isterseniz dairemizi turuna devam edelim. Dediğim gibi dairemiz binada katta tek, böyle arkaya doğru uzun bir koridorumuz var. Bu koridorumuzda iki yatak odası ve bir ortak kullanım banyomuza açılıyor. Burada ilk olarak çocuk odamızı görüyoruz. Burası tek bir çocuk için ideal boyutlarda bir yatak odası. Şu anda arkadaki yatak odasından sökülen klimamız burada duruyor. O yüzden kusurumuza bakmayın lütfen. Ama gördüğünüz gibi 11-12 metrekare genişliğinde kullanışlı tek bir çocuk için yatak odamız burada hazır. Koridordaki aplik aydınlatmalar ve banyomuz.
Banyomuzda duşakabinimiz hazır. Burada çamaşır makinesi için yeri hazır. Banyo tezgahımız, lavabo ve banyoda kullanacağımız havlu vesaire için çekmecelerimizle beraber. Eğer arzu edilirse buraya termosifon da konabilir. Elektriği ve su için tesisatı burada hazır ve gömme rezervuarla tuvaletimiz gördüğünüz gibi tepeden tırnağa yenilenmiş, hiçbir masrafı olmayan son derece güzel kullanışlı bir daire. Burası da ebeveyn yatak odası. Bu yatak odamızın şu kısmı daha önce buradan çıktığımız arka balkonumuza böyle L şeklinde devam ediyordu. Burası bu şekilde yatak odasına katılarak gayet güzel geniş bir yatak odası için ortam sağlandı. Burada arkada yine ön taraftaki gibi büyük bir balkonumuz var. İnce uzun bir balkon burası. Tabii bu balkonlar genelde hanımefendilerin çamaşır balkonu olarak kullandıkları. Gördüğünüz gibi burada demirimiz vesaire ip asmak için ve çok güzel. Az evvel size bahsettiğim böyle arkaya kadar uzanan bahçe alanımızla beraber. Kapılarımızda sinekliklerimiz hazır. Burası evin doğu cephesi. Şöyle önüme doğru güneye ve salon tarafı da batıya kalıyor. Yani yatak odalarından başlayarak binaların arasındaki mesafenin genişliğinden, yeterliğinden dolayı akşam güneş batana kadar güneş alıyor evimiz. Bu da son derece önemli. Bu yüzden de zaten bakın olabildiğince cam ve pencere kullanılmış ki evin içine doğal güneş ışığını alabilelim diye. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Efeler Mahallesi'nin en güney noktasında Altınkum plajına çok yakın, hemen 5 dakika yürüme mesafesinde harika bir 2+1 daire gezdik. Siz de eğer içeriğimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu içeriğiyle ilgilenebilecek eşinize, dostunuza içeriğimizi paylaşmayı ve eğer değilseniz kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Bir sonraki turumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.